Oğlum, bana verilen adres buysa
Videonuzu böldüğüm için özür dilerim fıs severler ama videoya deli gibi fıs yani beğeni atmanızı istiyorum sizden. Aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi yani fıslamayı, kanalımıza da abone olup yandaki çanı da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya dönmeden önce bir yorumunuzu da alırım. Kalpliyorum yorumları ona göre ve hadi videoya geçelim bebeğim.
bu şehirde ben her şeyi yapacağım. Ve harika bir şehir olacak. <laughs> Bir de o adamı bulduğumu var ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Ay, elimi ısırıyordum pislik. Döverim seni ha. Yürü. Ana deliye bak. <laughs> Oo, eve bak lan. Harika bir şey. Ana, acıktım lan. Bir dakika, bunun kapısı nerede? Bunun kapısını bulsam var ya. Burası mı? Dur şuradan girelim büyük ihtimal. Kapısı. Lan kapısı yok. İçeriden giriş varsa. Hadi. Uf be. Şuraya bak. Harika. Gel. <laughs>
Bu ses ne lan? Ne oluyor lan benim tarlamda? Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor oğlum benim tarlamda?
Gel gel gel. Dur, dur.
Lan bu kim?
Ne?
Dur oğlum, ben şimdi senin büyük anneni de büyük babanı da mumyaladım. Dur bakayım ne oluyor? Ya elini kolunu sallayan geliyor arkadaş tarlaya. Şuraya bak ulan, tarlanın hiç etti be. Ulan tarlayı hiç etti be. Hayvanlara da vurmuş. Aha kapı da açık ya. Ben de diyorum ki nasıl girdi? Güvenlik kameralarına bakmak hiç aklıma gelmedi ki. Ne oluyor lan burada?
Lan!
Ne oluyor burada?
Oğlum yakalandım.
Gel buraya. Gel buraya.
Yakalandım, hayır. Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Büyük anne fas fas.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Kıpırdama.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Kıpırdama fıslarım. Kıpırdama. Kıpırdama, yemin ederim fıslarım.
Tamam.
Ne arıyorsun lan burada? Kimsin sen?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sen kimsin dedim sana. Kimsin?
Ben baby baby.
Adın ne senin?
Baby baby.
Bebi.
Söylemem ismimi. Yakalanıyor mu? Baby baby.
Bebi ne yapıyorsun oğlum burada? Kim yolladı seni buraya?
Ben yeni geldim buraya, biliyor musun?
Neyle geldin?
Ben otobüsle geldim. Şuradaki yoldan geldim. Gel göstereyim sana da. Gel.
Gösterme bana bir şey. Ne yapıyorsun burada? Ne?
Gel gel.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar görüyor musunuz ya? Aha silah da elimde kalmış. Çocuğu korkutacağız ya.
Hemen kaç. Hemen kaç.
Görüyor musunuz ya? Herkes gelen geçen anına döndü. Yemin ederim şehir vallahi bile gelen geçen anına döndü ya. Göster bakayım oğlum. Kaçıyor mu lan bu?
Hala geliyor.
Lan kaçıyor.
Aa, aa.
Gel lan buraya. Gel vallahi fısarım. Büyük anne fas fas. Bak kıpırdama.
Tamam tamam.
Gel buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel benimle gel. Gel benimle gel.
Tamam, okey, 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 okey.
Gel. Gel buraya.
<clears throat>
Dur bakayım burada. Yürü git lan. Yürü git.
Aa.
Yapacağım mı bir daha? Kurtarmam bak seni.
Bu oluyor bu.
Vallahi boğulursun. Yapacağım mı bir daha?
Allah'ın belası. Yapacağım mı bir daha? Bir daha yapacağım mı?
Bir daha.
Bana bunu söyle.
Tamam yapmayacağım.
Söyle.
<laughs> Sonunda ondan kurtulacağım.
Allah'ın belası adam buraya gel, buraya, buraya gel.
Şuraya gideyim, şuraya gideyim. Buraya gideyim.
Vallahi fıslayacağım bak.
O, tamam özür dilerim.
Bak yemin ederim fıslarım.
Tamam, tamam.
Aç mısın sen?
Tamam. Açım.
Ne kadar açsın? Çok mu açsın?
Hayır tokum.
Lan o zaman niye benim tarlamı?
Açım, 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 açım. Şaka ettim, şaka ettim.
Gel buraya. Sana balık tutmayı göstereceğim.
Çok açım hem de.
Gel buraya.
Çok açım. Hı?
Benden çaldığım bütün tohumları, buğdayları ver önce.
Sana iPhone versem, telefon.
Veriyor musun, vermiyor musun?
Tamam ya, al.
Bende para bol aslanım.
Oo, verse. O zaman bırak ya.
Buğdayları da ver, buğdayları da, buğdayları da ver.
Bak ya silah çıkarıp durma, ben korkuyorum.
Çantana mı koydun lan buğdayları? Bak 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 bak.
Ay.
Bak hiçbirini verme. Bak vallahi döveceğim bak.
Ne oldu ya?
Verdim mi hepsini?
Evet.
Oğlum neyse gel buraya.
<chuckles> Yine kandırdım. Evet.
Al bunu. At bakayım oltayı denize. Bekle şimdi. Sakin ol.
Tamam.
Sakin ol. Bak o mantar içeri girdiği zaman fırç çekiyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakayım. Hadi oğlum. Kendi ekmeğini kendin kazanacaksın. Bak bu krallığı yapıyorum sana. Bak öğretiyorum bak ona göre. Bakayım geliyor mu balık? Balık geliyor. Geliyor. Bakayım. Geliyor. Balık. Balık hadi. Hadi balık. Hah geliyor. Geliyor. Çek. Çek. Ne çektin?
Oğlum.
Ne tuttun lan?
Bu ne?
Ne tuttun? Ne?
Kase tuttun.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Benle uğraşanın hazin sonu. Böyle kase tutarsın işte. Bana bak. Bir daha at. Bir daha at.
Şimdi ben gideyim.
Lan bir daha at.
Ha efendim?
Oğlum bak. Bak kaçamazsın buradan. Burada benim bir dünya adamım var.
Tamam bunu al.
Vallahi fıslatırım seni.
Ya adamın kim ya? Adamın gelsin. Bu ne ya?
Bir dünya adam. Bak şimdi sen çok şımarık bir çocuksun ha. Yemin ederim keserim seni.
<chuckles>
Bak Enes'e şımarık diyorduk. Sen daha şımarık çıktın. Tut lan balık.
Bir dakika saçında bir şey var. Bir dakika saçında bir şey var.
Balık tut. Balık tut.
Saçında bir şey var.
Konuşma, balık tut. Ne var lan saçımda?
Okay. Dur, alayım bari biraz. Dur.
Al, al bakayım. Al.
<laughs> Çektim saçını çektim. <chuckles>
Oğlum bak. Dövecek bir şey de bak.
Tamam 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 tamam. Tamam atıyorum.
Bak kafana olta atarım bak. Aha tuttum. Gel lan buraya.
Oo, bırak kafamı bırak.
Gel buraya.
Kafam güzel aslında.
Gel buraya.
Acıdı kafam acıdı.
Gel buraya. Aa, eşek sıpası bir daha yapacağım.
Aa.
Yürü git balık tut. Yürü defol.
Tamam. Atıyorum atıyorum.
At bakayım.
Hoppa. Oh.
Oha. Nereye attın oğlum? Ya adam gibi at diyorum sana. Niye oraya atıyorsun? He?
Tamam. Hoppa.
Ya oğlum adam gibi atsana bak böyle bak bak şimdi. Hoppa! Bak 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 öyle değil böyle atılır bak.
O! O! Sen de git, sen de git.
Lan dur.
Allah!
Gördün mü bak şimdi bak. Bak izle balık nasıl tutulur. Böyle yapacaksın. Böyle bekleyeceksin. Bekledikten sonra böyle yaptıktan sonra böyle bekliyorsun. Böyle balık ince ince gelecek. Geldikten sonra böyle mantar düşecek.
Sen
Geliyor. Geliyor. Yarışmacı Yaşar geliyor. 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 Hoppa. Ha, ha işte böyle tutacaksın. Oğlum.
Ay!
Oğlum ne?
Yakalandım.
Nerede lan bu? Neredesin lan? Nerede? Gel lan buraya.
Sami sen geliyor.
Oğlum bak bak. Bak gel buraya. Gel buraya bebek. Bebek bak. Vallahi fıslarım bak.
Bunlardan yakalandım.
Bak yemin ederim fıslarım. Bak şu hayvanları rahat bırak birader.
Mö, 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 mö.
Bırak.
A geliyor.
Hayvanları rahat bırak. Üst üste binmişler. Gel lan buraya. Gel lan. Lan çıkamadım da.
A!
Gel buraya. Bak oğlum bak vallahi döverim bak. Yürü düş önüme. Yürü önüme düş. Yürü ben seninle uğraşacağım. Dur. Gel lan buraya. Yürü lan.
Tamam.
Yürü lan. Yürü lan. Eşek sıpası. Seninle mi uğraşıp duracağım buraya? Bir de çantasını almış da gelmiş.
Bu ne ya?
Gel buraya bak. Çekerim bak. Çekiyorum. Çekiyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam.
Yapacağım mı bir daha? Gel buraya.
Hayır. Hayır.
Gel. Uslu bir çocuk olacaksın. Bak ben sana yemek yapacağım.
Tamam.
Gel buraya. Yürü. Tuttuğun kasede yemek vereceğim. Yürü geç, burası benim evim. Hoş geldin.
Bir dakika. Ben o kaseye attım.
Ney?
Ben onu atmıştım.
Tamam ben de.
<chuckles> Tamam.
Hadi yürü. Geç otur sen burada televizyon izle. Ben sana yemek yapıp geleceğim.
A! Bu kuyruğu oynuyor. Gel buraya. A! Üstüne çıktım. <chuckles>
İn aşağı lan. İn oğlum, yaramazlık yapma diyorum bak. Atarım seni camdan aşağı bak.
Kumanda senin mi?
Ne?
Açılsam açıl. Açılmıyor bir şey.
Aç aç.
Aha.
Işıkları da kapat. Gündüz ışıklar açılmaz. Açma ışığı, kapat.
Lan Tamam.
Böyle hepsini açıyorsun. Öyle yok. Allah'ım ya, gündüz vakti kim açtı bu ışıkları ya? Benim elektrik faturam bir dünya geliyor. Millet ışık açıyor. Ya bu ne terbiyesizlik.
Kumandayı saklasam aslında. Çok da güzel olur.
Nerede şimdi bunun yemeği? Buna bir de 2 saat yemek.
Kumandayı sakla.
Allah'ım yani pastayı al götür. Lan! Lan pasta nereye gitti?
Biraz geçsem var ya.
Vay dur şuradan alayım bir tane.
Hı hı. Aha burada.
Ya da dur. Ya da dur, hazır yemeğim var. Lan!
Burada. Burada ne yapıyor? Burada ne yapıyor?
Çık lan dışarı. Oğlum çık dışarı, çık.
Yakalandım. Pardon.
Çık.
Pardon, pardon.
Yerine git. Git. Git yerine.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel buraya. Ya bu adam beni öldürecek ya.
Tamam.
Lan oğlum duşa girme. Ya sen nasıl bir adamsın ya.
<unintelligible> Dur.
Hem aç suyu aç madem yapacaksan duşu. Allah'ım ya Rabbim ya. Çabuk bitir işini çabuk. Allah'ım arkadaşlar ya bu nasıl bir misafirperver olayım diyorum ama bu beni dinlemiyor.
Tamam.
Kafayı yiyeceğim, yemin ederim fıslayacağım şimdi ama ufacık bebeğe de bir şey yapmak istemiyorum. Çık artık. Bak ya bak ya, ben keyif yapmadım bu evde bu kadar.
Keyif benim. Tamam, tamam.
Ben. Çık dışarı.
Tamam, tamam. Geliyorum.
Tüh.
Allah'ım yarabbim ya.
Aa, üstünü kapattım.
Yürü. Yürü. Nah üstüme kapattın. Al şu yemeği. Al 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 al. Al.
Kumanda orada. Kumandayı bulamadı hala. Tamam evet.
Ye. Ben de birazcık televizyon izleyeceğim ya. Allah'ım yarabbim lan. Nereye koydum ki ben bunu?
<chuckles> Deli arıyor arıyor.
Allah Allah buraya. Heh. Burada ne işi var lan bunun?
Aa.
<clears throat> Ne oluyor birader, niye vuruyorsun ya? Allah Allah.
Vurmadım vurmadım. Vurmadım, özür dilerim.
Açayım bakayım dur. Heh. Aa! Görüyor musun? Nereye oğlum, gene nereye? Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk beni öldür.
Yok bir şey yok. Tamam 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 tamam.
Oğlum bak bak.
Tamam.
Dur bekle. Nerede benim ıslak sopam? Nerede benim kızılcık sopam? Bekle geliyorum abisi. Nerede? Elmas kılıç mı var?
<unintelligible>
Elmas kılıçla mı dalsam? Ne yapsam? Dur bakayım. <clears throat> Bu akşam bir bitches var. Canıtın endin içinde. Neredesin ulan çakma? Dur bakayım.
Beni bulamıyor.
Bu çocuk nerede ya?
<chuckles>
Allah Allah. Oğlum ya. Al.
Artık beni bul. Ay buldum.
Oğlum.
Tamam tamam tamam.
Bir daha, bir daha, bir daha yapacağım mı? Bir daha yapacağım bak, uslu duracaksın, seni arabayla gezdireceğim bak.
Evet. Hayır.
Uslu durursan arabayla gezdireceğim.
Tamam tamam. O zaman tamam.
Yürü. Yürü gel. Yürü düş önüme. Yürü önüme. Bunun anasını babasını bulalım olur mu?
A!
Bunun anası babasını ben görmek istemem.
Ben çok hastayım.
Bak gene girdi. Çek dışarı. Çek dışarı.
Ben çok hastayım.
Çek dışarı, hasta hasta değilsin.
Pardon.
Allah Allah.
Abi silahın yok mu senin? Tabancan var mı? Ben atacağız.
Polislere salça alıyor ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Neyse. Ay gidiyor bu. Dur kaybolacağım. Peşinden gideyim de. Hayır.
Lan lan lan.
Oh.
Lan.
A, son anda. Son anda.
Bin arabaya. Dur dur dur, sen buna binmeyeceksin. Bekle. Gel benimle. Gel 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 gel.
Baba a! Ayağımın üstünden geçti.
Bak sana bak ne aldım bak. Al. Al bununla gez. Gez.
O, altına koydu. Yanına.
Gez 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 gez.
Hımm.
Ben de böyle izleyeyim seni. Heh. Yürü bakayım. Dikkat et, çukur var, çukura düşme.
A!
Ya bak gene ayağını vurdu. Oğlum bak düzgün sür. Sağına bak, soluna bak.
Tamam.
Araba geliyor mu?
<chuckles>
İnsan var mı? Bak hiç dinliyor mu? Ya vallahi billahi var ya. Oğlum.
Tamam ben sıkıldım. Ben sıkıldım.
Sıkıldın mı? Tamam yürü.
Sıkıldım.
Şimdi sana benim arkadaşımın evini gezdireyim.
Biraz zıplayayım orada.
Gel orayı da gezdireyim.
Hı. Hı.
Düşeceksin, düşeceksin.
Hı.
Allah'ım ya.
A! Burada nasıl?
İn aşağı, in aşağı.
A!
Yürü. Allah'ım ya Rabbim ya.
<unintelligible>
Allah'ım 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 ya.
A! Okay, okay, okay. Aha, içecek var mı?
Ne oldu?
Kola versene biraz.
İçecek yok, bunda yok.
Hımm. Okay. Peki kola?
Bakayım.
Aa. Bir şey orayı karıştırma, karıştırma.
Aha, ben gireceğim.
Karıştırma, karıştırma diyorum. Özel bir şey o. Özel bir şey ya. Ya hiç dinlemiyorsun ya.
Güzel. Tamam tamam. Tamam tamam.
Hiç dinlemiyorsun ya.
Üzüldüm.
Vallahi billahi bak üzülüyorum. Bak kovacağım seni şimdi şehirden ona göre.
Sanki bu şehir senin.
Gel lan.
He?
Benim tabi lan, burası benim şehrim.
Ha, enayi.
Burası Fısfısland. Vallahi Fısfısland. Oğlum burası benim. Bak gel. Gel polislere sor istiyorsan.
Git.
Git sor.
Tamam.
Git sor, bekliyorum ben burada. Git sor.
Tamam. Abi bu adam var ya beni dövüyor. Yardım edin.
Konuşmaz onlar, konuşmaz. Arkadaşlar tamam, bizden sıkıntı yok. Allah'ım yarabbim ya. Gel buraya.
Ya.
Gel buraya, seni okul... Ya da gel lan. Okuldan önce seni ödüllendir.
Senin
Bak uslu durursan seni internet kafeye götüreceğim.
Vallahi mı?
Gel buraya. Gel, hem de oyun bilgisayarı var. Gel buraya. Gel buraya.
Minecraft oynayacağım bugün.
Gel, Minecraft var.
Minecraft.
Biz de minecraft dünyasındayız oğlum.
Oo.
Niye minecraft oynuyorsun?
Minecraft mı?
Oku bakayım neymiş internet kafenin adı?
Neymiş?
Bak yukarıda yazıyor, görmüyor musun? Fıs fıs net.
Yo.
Ha, sen de asmadık. Onu bir ara asarız. Geç içeri.
Tamam tamam.
Geç içeri. Geç.
Aha. Abi.
PlayStation vardı, soyuldu burası, soyuldu. Orayı tekrar şey yapacağız. Gel benimle yukarı.
İnterneti kestim. İnterneti kestim.
Gel.
<chuckles>
Kesme interneti, kesme. İnsanlar oturacak burada. Yürü, çık çık çık.
Tamam.
Çık yukarı çık.
Ahmet. Ahmet. Abi Ahmet ne izliyor?
Gel oğlum gel ya. Sapık sapık iş yapma. Kimse yok ya. Beni mi kandırıyorsun? Geç içeri.
Evet tamam. Oo.
Geç içeri, bak oyun bilgisayarı var içeride. Mis.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Heh.
Oo, bilgisayara bak. Buradan çalsam aslında var ya.
Bak sağ ekranda Minecraft var bak. Gördün mü?
Aha, aha, atlar var.
Bak oyna.
Gel. Abi küfür ediyor.
Aferin. Ne var?
Anama küfür ediyor.
Ben çıkıyorum ya. Vallahi billahi bıktım ya. Sabahtan akşama kadar uyusun.
Nereye?
Bunu vallahi okula yazdıracağım. Böyle olmuyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, ben hiç beğenmedim. Çünkü hiç mukayyet edemedim bunu. Vallahi döveceğim şimdi video bitince. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bye bye bebeğim.
Dur daha bitmiyor, daha bitmiyor.
Ne?
Daha bitmiyor.
Niye bitmiyor lan?
<chuckles> Daha yeni başlıyoruz. <chuckles>
Hayır, yeni meni başlamıyoruz. Ben bitiriyorum. Arkadaşlar Baby'nin kanalı da aşağıda. Oradan da ona abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın bebeğim. Çok başım döndü vallahi.